Merhaba, bugün hepimizin bildiğini sandığı bir efsanenin Çin ejderhasının ardındaki sır perdesini aralayacağız. Donald A. Mackenzie'nin eserinin izinden giderek bu gizemin bizi nasıl binlerce yıl öncesine, kıtaları birbirine bağlayan unutulmuş bir küresel ağa götürdüğünü göreceğiz. Hazırsanız bu inanılmaz yolculuğa başlayalım. Şimdi Çin ejderhası deyince aklımıza ne geliyor? Güçlü, görkemli, efsanevi bir yaratık, değil mi? Ama ya bu figür aslında kayıp bir tarihin şifrelerini taşıyan dev bir bulmacaysa? Profesör Elliot Smith'in dediği gibi bu bir bileşik mucize yaratık. Yani birçok parçanın bir araya gelmesiyle oluşmuş bir şey. Ve biz de bugün tam olarak bu parçaların peşine düşeceğiz. İşte asıl soru bu. Eğer ejderha bir kolajsa, bir yapbozsa bu parçalar nerelerden toplanmış? Yazar bizi tam da bunu sorgulamaya itiyor. Farklı farklı hayvanlara ait bu özellikler tek bir coğrafyada, Çin'de nasıl bir araya gelmiş olabilir ki? Daha da önemlisi, bu parçaların kökeni bizi hangi coğrafyalara, hangi zamanlara götürecek? Cevap sandığımızdan çok ama çok daha uzakta. O zaman dedektif şapkalarımızı takalım. İlk işimiz bu efsanevi canavarı adeta bir otopsi masasına yatırmak ve gizemini katman katman ortaya çıkarmak. Bir saniye, şuna bir bakın. Deve başı mı, geyik boynuzları, yılan gövdesi, kartal pençeleri. Bu nasıl olabilir? Sanki dünyanın dört bir yanından toplanmış parçalarla yapılmış bir yaratık gibi. Çin'de bu hayvanların hepsi bir arada doğal olarak bulunmuyor. Yazarın da işaret ettiği gibi bu durum tek bir kültürün kendi içinde yaratabileceği bir şey değil. Bu adeta bir dünya haritasının özeti gibi duruyor. Ejderhanın sırrını çimde aramak yanlış. Cevaplar karada değil, okyanusun derinliklerinde. İpuçları antik çağların cesur denizcilerinin Pasifik'in dalgalarında bıraktığı izlerde saklı. Şimdi bu izleri takip edelim ve hikayenin aslında ne kadar büyük olduğunu görelim. Bakın şimdi, ilk durağımız Polinezya. Burada ejderha falan yok. Ama ne var biliyor musunuz? Tanrı olarak tapılan devasa köpek balıkları. Ve bu köpek balığı tanrılarının görevi neydi? Denizin en değerli hazinesi olan incileri korumak. Tanıdık geldi mi? Çin ejderhasının da hep bir inciyle tasvir edilmesi. Acaba ejderhanın bu inci tutkusu binlerce kilometre ötedeki bu köpek balığı tanrılarından miras kalmış olabilir mi? İşte şimdi işler iyice garipleşiyor. Belki de bütün teorinin en sağlam kanıtı bu. Düşünün, okyanusun ortasında adalar var. Bu adalarda yaşayan insanlar hayatları boyunca ne büyük bir yılan görmüş ne de timsah. Ama neye tapıyorlar dersiniz? Ejderha benzeri tanrılara. Bu mitler o adalara da kendi kendine doğmuş olamaz. Birileri tarafından oraya getirilmiş olmalı. Bu çok güçlü bir kanıt. Bu durum bizi kilit bir soruya getiriyor. Bu nasıl olabilir? Aralarında binlerce kilometre okyanus olan iki kültür, birbirinden tamamen habersiz olması gereken iki toplum, nasıl olur da neredeyse birebir aynı olan bu kadar karmaşık fikirlere, inançlara sahip olabilirler? Yoksa bizim bilmediğimiz, tarihin unuttuğu bir bağlantı mı vardı aralarında?
Ve işte cevap burada. Kültürel yayılma. Kulağa biraz havalı bir terim gibi gelebilir ama aslında olay çok basit. Fikirler de insanlar gibi yolculuk yapar. Bu mitler dünyanın farklı yerlerinde tesadüfen ortaya çıkmadı. Hayır, bizzat denizciler tarafından teknelerle bir kıyıdan diğerine taşınan değerli bir kargoydu. Peki iyi de bu denizcileri bu kadar tehlikeli, bu kadar uzun yolculuklara çıkaran şey neydi? Sadece ticaret miydi amaçları? Altın mı, baharat mı? Yazar diyor ki, hayır. Asıl motivasyon çok daha derin, çok daha evrensel bir arayıştı. Ölümsüzlük. Ve işte bu arayış, bütün bu kültürel yayılmanın adeta motoruydu. Efsanevi cennetler, gençlik pınarları, ölümsüzlük veren sihirli meyveler. Bu kadim kaşifler, insanlığın en eski ve en büyük hayalinin peşindeydi. Sonsuz yaşam. Ve bu hayalin peşinde okyanusları aşarken, farkında olmadan dünyanın ilk küresel kültür elçileri haline geldiler. Ve sanmayın ki bu sadece antik çağlara ait bir hayal. Yüzyıllar sonra hepimizin bildiği Kristof Kolomb bile yeni dünyaya ayak bastığında ne dedi biliyor musunuz? Yeryüzü cennetinin burada olduğuna ikna oldum. O bile bu efsanenin, bu büyük arayışın bir parçasıydı aslında. Şimdi sıkı durun çünkü yapbozun en akıl almaz parçasına geldik. Birbirinden tamamen alakasız görünen iki kültür düşünün, Çin ve İskandinavya. Biri Asya'nın bir ucunda, diğeri Avrupa'nın kuzeyinde. Ve şimdi bu iki kültürün dünyanın nasıl yaratıldığına dair anlattığı hikayeye bakalım. Sol tarafta Çin'in Panku'su, sağda İskandinavların Yemir'i. İkisinde de ne oluyor? İlkel bir dev ölüyor ve vücudu evreni oluşturuyor. Detaylara bakın, birinin kanı nehir oluyor, diğerinin kanı deniz. Kemikleri dağlar oluyor. Bu kadar spesifik benzerlikler tesadüf olabilir mi? Mümkün değil. Bu, aynı filmin farklı dublajlarla izlenmesi gibi bir şey. Bu da bizi tek bir soruya getiriyor. Orijinal film neredeydi? Bu yayılmanın kanıtı sadece mitlerde değil, teknolojinin kendisinde de var. Mesela çömlekçi tekerleği. Bakın yolculuğuna, Mısır'da icat ediliyor, oradan Girit'e, Hindistan'a, Çin'e gidiyor. Ama tekerlekle birlikte bir fikir de seyahat ediyor. Tanrı'nın insanı çamurdan yaratan bir çömlekçi olduğu fikri. Gördünüz mü? Teknoloji ve inanç aynı gemide yolculuk ediyor. Peki, bu kadar çok benzerliğin olduğu bu ana hikayenin kaynağı ne? Yazar bizi en başa medeniyetin doğduğu yere götürüyor. Mezopotamya ve Mısır. Anlıyoruz ki Çin'den İskandinavya'ya kadar duyduğumuz bütün bu hikayeler aslında Babil ve Mısır'daki çok daha eski efsanelerin zamanla değişmiş, farklılaşmış versiyonları. Hepsi tek bir kökten geliyor.
Peki, tüm bu kanıtları, bu parçaları birleştirdiğimizde karşımıza nasıl bir resim çıkıyor? Bu resim bize okullarda öğretilen tarih anlayışını adeta yerle bir ediyor. Şunu anlıyoruz, o kadim denizciler gemilerinde sadece mal taşımıyorlardı. Yanlarında adeta bir kültürel başlangıç paketi taşıyorlardı. Düşünün, bir kutu var ve içinde ne ararsanız var. Ejderha inancı, yaratılış mitleri, ölümsüzlük arayışı, tufan hikayesi, hatta gelişmiş teknolojiler. Yani sonuç şu, o tarih kitaplarındaki gibi birbirinden kopuk, izole medeniyetler yoktu. Aksine binlerce yıl önce ticaretle, ortak inançlarla ve ortak hayallerle birbirine sıkı sıkıya bağlı, kelimenin tam anlamıyla küresel bir dünya vardı.
Ve bu da bizi son bir soruyla baş başa bırakıyor. Belki de tarih, sandığımız gibi farklı noktalarda başlayıp ilerleyen ayrı ayrı hikayelerden oluşmuyor. Belki de hepimiz tek bir büyük, küresel ve artık unutulmuş bir geçmişin parçalarıyız. Ve bu ejderhanın sırrı bize işte bu unutulmuş geçmişin kapısını aralıyor.